Evet, Pagulayna, Sicaz. İyi yolculuklar, встречи. Taşkent'te üçüncü günüm. Bugün iki medreseye ve bir çarşı pazara gidiyoruz. Pazar fiyatlarını plan inceleyelim. Abi Türk olmanın avantajını yaşıyorum ben bu coğrafyada. Kazakistan, Almatı'da ve şu anda Taşkent Özbekistan'da. Almatı'da da, hostelde bana check out yapmamışlardı. İstediğin gibi kullan demişlerdi tren saatine kadar. Burada da yine aynı şey. Ya da beni seviyorlar bilemeyeceğim. Pushkin anıtı varmış. Pushkin anıtının oradan 47 ve 11 numaralı otobüsler ilk durak olan Kukeldaş medresesine gidiyormuş. Hostelde öğrendiğim kadarıyla gidelim bakalım. Pushkin anıtının olduğu park burası. Ee, otobüs madem buradan kalkıyor parkı da Pushkin anıtında bir göreyim dedim. Bayramınız ne yazıyor bakın. Bayramınız mübarek bol sin. Okuyarak bayağı anlaşılabiliyor. %70 falan anlayabiliyorum. %70 hatta 80'lere kadar da. Konuşmada %30-40'larda kalıyor. Aleksandru Sergeyevinu Pushkinu Şurada yine bir fantan çeşme var. Yani klasik Sovyet planlaması bir şehir ama kaldırımlar sanırım belli ediyor. İşte kırık dökük biraz çatlak matlak yani bir bakım istiyor. Birazcık daha Almat Almatı'ya göre daha bakımsız. Planlama, mimari aşağı yukarı aynı. Son derece yine yeşil. Kukeldaş medresesine doğru gidiyorum. Kukeldaş. Bakın kitaplar toplar kitapçı dükkanı. ki toplar dünyası kitaplar dünyası İşte böyle börek körek yollarda falan çok satılıyor. Evet. Ve buldum. İşte kukeldaş Daş Medresesi. 1570 yılında yapılmış. Bu işte medrese olarak yapılıyor. Bir ara müzeye dönmüş. Sonra tekrar medrese olmuş. Ortasında böyle genişçe bir meydan var. Müze olarak yapılmış. Sonra tekrar medreseye dönmüş. Şu üst katlar olduğu gibi hala eğitim devam ediyormuş. Sınıflar, öğrenciler, yatakhaneler varmış. Aksiciti. Yok mu? Aksiciti'nin yatakhanesi. Durgun besti. Yatakhaneler başka başker demiş. Burada eğitimler varmış. Birkaç tane galiba şey var. Dükkan falan var. İçeri giriş ücretliymiş. Bilet almak gerekiyor. 10.000 bin som. Gelmek isteyene bilgi vereyim. Giriş 10.000 bin som burası. Küçük su 1500 sum. 1 liranın birazcık altında. 85 kuruş 90 kuruş civarı. Şu mors. Mors Küçük şöyle bir bardak stakan. Küçük bardak 500 son. Armut suyu. Ama bir işlemden geçmiş mi bilmiyorum. Saf haliyle değil sanki. İçimi çok güzel yumuşak. Yürüdüğüm caddeden şimdi geri dönüyorum. Önünden geçmişim. Çorsu pazar. Nasıl oldu anlamadım. Hava da biraz sıcak. Kukeldaş Medresi'ne çok yakın. Hemen arkasında şu yol boyunca 200 metre yürüyünce şurası Çorsu Pazar. Çorsu pazar, çarşı pazar anlamına geliyor. Büyükçe bir çarşı ve pazar. Pazarın girişi. Girişinde başladık şimdi pazara. Şöyle gideceğiz. Şu kubbemsi binaya girmeye çalışıyorum. Güneş gözlükleri 10.000 sum. Çorap 2000-2000. Şunlar 2500 sum. Burada bu siyah terlikler 35 bin, sunmuş. Rastradaja bu indirimli fiyatıymış hatta. Pazarda kuru kayısı 25 bin son. Şu kuru erik 40 bin, şu 45 bin son. Bu 50 bin sonmuş. Burada ince kabuk badem var 60 bin, şu 70 bin son. Ceviz 70 bin son. Buradaki ceviz 65 bin son. Artık meyve sebzenin satıldığı şu Kubbemsi Pazar'a doğru gideyim. Kubbemsi Pazar'a geldim. Gerçi kubbe, kubbenin etrafındayım. Kubbe biraz daha ileride. Şu etrafından gezmeye başlayalım bakalım. Mesela şu pirinç 7000 sonmuş. Bu pirinç 6800 son. Nohut, bu 16.000 SOM şu 12.000 SOM 2.500 SOM Soğan 2.000 SOM Kartofel Tripit 3.500 SOM 3.000 SOM Patates daha pahalı Biberler kırmızı yeşil 5.000 SOM abi Bu 3.000 SOM'muş Bu domates 6.000 SOM Salatalık 3.000 SOM Spasiba olduğu gibi meyve sebzeci. Şimdi şu kubbemsi kapalı pazara doğru gidiyorum. Limon 15 sonmuş. 15 bin. 10 bin. 10 bin. Arkadaş 10 e indi. Zorlarsanız daha inebilir. Evet burada et reyonları var. Et kokusu karşıladı. Önce bir pazarın genel görüntüsüne bakalım. Şöyle çok yüksek bir tavan. Geniş mi? Geniş. <laughs> Tabi kilogramı 60 bin som. İnanılmaz sayıda et reyonu var. Şehirdeki bütün kasaplar buradan mı toplandı anlamadım. Kıyma 55 bin sommuş. Kuzu kaburga 45 bin som. Salata ikram ediyorlar. Bakalım nasılmış. Ha. Hmm turşu gibi turşu Сколько? 3000 банка. 3000. 3000. 1 kilogram. Kilogramı 8 bu salataların. 8. 8 üst kata geldim. Üst kat olduğu gibi kuru yemişçi şu ana kadar gördüğüm. Alt kat %80 oranında etriyonları var. İşte biraz salata filan, biraz peynir, tereyağı. İleride bal gözüme çarptı şuralarda. Şurada atetlerini unutmuşum. Onları tekrar inip soracağım ama. Buradan kuru biraz bakalım. Şimdi pet. 65 bin som. Kabuklu badem. adam. Fıstığı, şan fıstığı. Ne derseniz artık. 120 bin som. 120 bin som. Sami som. Daragoy? Daragoy. Adım başı Yaklaşık köyle yürüme mesafesi bir kilometreye yakın. Burası çarşının üst katı, ikinci kat. Kuru kayısı 25 bin sonmuş. Şu da 35 bin sonmuş. Şu yazıyı görünce ateti demek. Ot kuş diye. Şu et. Kemiksiz et 55 bin sonmuş. At eti de 50.000 sonmuş. Şu 55 bin son. Abi şu ileride at yürelim yüreği var. Yürelim. Şu anda arkadaşın elini aldı at yüreği. 35 bin son. Taşken. Taşkent. Be ben anlıyor musun Türkçe? Biraz anlıyorum. Türkiye, Türkiye, Ankara, Ankara. Ayıttı bol çocuk evet çocuk. Çocuk? Çocuk çocuk evet çocuk. Kelle gibi. kl kalboshlia choch akaman manimas jiyanim не понимаюha nimabo'boyapti endi shu jarayonlar youtube chanal mo youtube kanal youtube привет Privet, турции Privet, туркия Privet. sebzeli tavuklu pilav yanında az bir et ve şu salata bizim Akdeniz salatası salatanın yanı sirkesi yağ falan yok 24.000 som şu bu yemek tabağı 24.000 som bu yağ var ya <laughs> Türkçe Türkçe çok çok çok, çok e, Türklerim diyor e, şey Abi şimdi üstünde bir miktar tenge kaldı. Kazakistan parası. Bunu bozdurmak için bankaya girdim banka merkez bankasına gideceksin dedi. Burada bozulmuyormuş. Döviz bürosu da olmadığı için bozduramıyorum 3 gündür. Orada şöyle bir çift bana yardımcı oluyor. Şimdi taksiyle beni merkez bankasına götürüyorlar. Kızları da Türkiye'de, Ankara'da. Evet. Hangi üniversite olduğunu anlayamadım ama. Takoy Üniversitesi. Eee Akdeniz. Akdeniz. Antalya. Antalya. Yok, yok Ankara'da. Yo, yo, Akdeniz maske, çok kara çok bağlı. Tam hangi üniversite olduğunu anlayamadık. Kızları Ankara'da yaşıyor. Ankara'da evli, üniversiteye çalışıyormuş. Şuradaki metro durağı halklar dostluğu. Halklar dostluğu. Metro durağından çıktım. Burada böyle genişçe bir cadde. Çok genişçe bir meydan var. Pantanlar, yani çeşmeler, sular. Burada bir heykel. Ben Abdül Kasım Han Medresesini arıyorum. Meydanın ortasında bir bayrak var, devasa bir bayrak. Abdül Kasım Han Medresesi. Her tarafta tamirat, tadilat falan filan var. Abdül Kasım Han Medresesi 19. yüzyılda yapılmış. Abi bu medresenin inşaatı sırasında Abdül Kasım Han isimli dönemin alimlerinden birisi çok fazla yardımda bulunmuş. Maddi yardımda bulunmuş. Medrese bitmiş. Eğitime, öğretime açılmış. Bu sefer de öğrencilerin masraflarını falan karşılamada çok yine yardımları olmuş. Bir sürü öğrencinin masraflarını karşılamış. O yüzden Abdülkasım Han'ın ismini medreseye vermeyi uygun görmüşler. Medrese hala aktif. Medrese olarak çalışıyor ama sanat ve zanaat alanlarında artık hizmet veriyormuş. Ressamlar varmış işte, kuyumcular, ahşap kesiciler. Hı hı. Magnetler var. Magnete сколько? Evet. 10 bin sonmuş. 10 bin. Hı hı. Şurada ahşaptan güzel güzel duvara asmalık şeyler var ama bunlar herhalde çok pahalıdır. Çantamda zaten hı -hı. iğneyi koyacak yer yok. Telefon. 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 Ha. Etesi kolika. Şimdi telefon koymak için dedi genç. 150 bin. 150.000 150 bin mi o? Hı, -hı. 150 bin. Okey, спасибо. Uh -huh. Bu medreselerde şu giriş kapılarına dikkat edin. Biraz alçak oluyor. Bu kafayı eğmen için abi. Senin alçak gönüllü olman için kafayı eğmeyi sana öğretiyorlar işte egoya gurura kapılmaman için. Abdül Kasım Han Medresesi gezisi de bitti ve ben artık dönüyorum. Bugünkü e, not aldığım 3 noktayı gezmiş ve bitirmiş oldum. Şimdi dün Barakan Medresesi, bugün de Kukeldash ve Abdul Kasım Han Medreselerini gezdim. Barakan yanında biraz sönük kalıyorlar. Hem daha küçükler. Gerçi yani mimari falan aynı, çok benzer ama Barakan komple çok geniş bir kompleks olduğu için camisi, meydanı, parkı filan hani gezmek daha keyifli. Olay bu. Taşkent gezisi şu an itibariyle bitmiştir. Sokaklarda takılacağım biraz. 7'de trenim var. En geç 6'da hostelde olmalıyım. Bir kez daha beni bir şehirden ayırıp başka bir şehirle kavuşturacak olan tren istasyonunda trenime binmek için koşturuyorum. Sanırım şu anda bekleyen tren. Sonraki videoda Semerkant gezisinde görüşmek üzere.